Phantomers'tan herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tayfun AndrePaul Sıkan ve sağ tarafımda da
Anıl Eryudes Güven var.
Evet, bugün biraz tuhafım.
Gerçekten tuhafsın. Böyle bir açılış beklemiyordum yani.
Bugün biraz tuhafım. Ee, çok kendimi çıplak hissediyorum desem yeridir.
N T T Game katkılarıyla Gillette Mach üç Turbo.
Önce Önce ee, keçi sakalım gitti. Şimdi de bıyığım gitti.
Allah bilir bundan sonra ne gidecek.
Ee, bundan sonra saçı da kestireceğim komple.
Saç falan üçe vur.
Aynen, kaşları aldırayım komple falan. Evet, böyle farklı bir şey denedim arkadaşlar geçen. Ee, sanıyorum hüsranla sonuçlandı. Ee, beğenen tek kişi kız arkadaşım.
Neden acaba? Yani az önce ben sana bunun sebeplerini biraz daha detaylı olarak açıkladım ama
Gerçekten. Ba- evet. Babam, babam bile dedi ki yani hani olmamış çocuğum dedi yani.
Tayfun o ne hal? Burayı terk et dedi sana.
Evet. Ciddi anlamda be-, yani beğenen birkaç kişi daha var aslında ama ee,
Onlar senin kalbini kırmamak için, yani güzel e, niyetini, düşünceni bozmamak için yapıyorlar ama herkes samimi değil.
he, öyle düşünüyorum. Ya e, kız arkadaş, bak kız arkadaşım da kendisi hani teşvik etti kestirmeye. Şimdi ha, hani ha, hatam çok ortaya çıkmasın muhabbetinden dolayı e, yapıyor <laughs> olabilir.
Ha, evet. Söyleyemez.
Ama e, yani şu halim pek hoş değil. E, bunun farkındayım.
Evet. Konuyu toparlayalım. Arkadaşlar e, hoş geldiniz hepiniz tekrardan. Aşağı yukarı iki hafta son, e, sonunda tekrardan Phantomers yayınında sizlerleyiz. Biz çok özledik. Umarım sizler de özlemişsinizdir.
Stüdyoyu biraz geliştirdik. Yani sizin göremediğiniz taraflar falan, işte altyapı vesaire.
Tabii stüdyoya bayağı bir upgrade yaptık. E, şu an gerçekten e, sağa sola baktığımızda kör olabiliriz. Arada bir yanlış tarafa bakarsak veya şaşı bakarsak anlayın ki gözümüze bir ışık gelmiştir.
Evet, dört, dört, dört ışık var. Şurada da iki tanesi kapalı duruyor. Bir tane de şurada var. Bayağı maşallah şu.
İkinci olarak
Hatta beş tane. O, o, o. <laughs> Hakikaten bayağı varmış.
boş ver, sayma, boş ver, işin içinden çıkamayız.
Bayağı varmış. Ben şu an diğerlerini şu an fark ettim.
İkinci olarak zoom shot atma sorunu var. Biz bunu yaşıyoruz. Arkadaşlar siz ilk olarak lütfen e, zoom shot'la no scope olayını bir karşılaştırın. Siz zoom shot mı deniyorsunuz yoksa no scope mı atmaya çalışıyorsunuz? Bunun bir kararını verin. Devamında biz bunu sizlerle tekrar tartışırız. Çünkü sizlerin bahsetmiş olduğu zoom shot bizim e, daha doğrusu sizin bize gönderdiğiniz zoom shot olmuyor videolarına falan bakarak e, izlediğimiz videoda şöyle bir durum var. Adam e, scope hiç açmıyor. Direkt sıkıyor. Diyor ki zoom shot olmadı. Yani zoom shot kavramı bu değil. Zoom shot yapılıyor.
Zoom shot, zoom shot böyle, e, şey demek. E, çok hızlı bir çok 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 seri bir şekilde zoom'u açıp ateş etmek. Yani bunu makroyla falan, e, zaten sağlıklı bir şekilde yapılabiliyor. Yani genel bir kavram. Zoom shot dediğimiz şey bu. Böyle bir saniye çok göremezsiniz bile zoom'u açtığınızı ama açarsınız. Açıp hemen ateş edersiniz. E, o zoom'un, e, görüş açısından faydalanma, işte sekmeyi azaltma vesaire, e, şeklinde F P S oyunlarda kullanılır zoom shot. Ama no scope dediğimiz şey, e, bu ne deniyor ona? İmleç mi diyorduk?
Şeye ee,
Ekrana çizdiğimiz şey mi?
evet. Neydi o? İmleç miydi o?
Crosshair.
Crosshair ha. Crosshair'ın olmadığı silahlarda da ee, no scope diye bir kavram var. Bu da işte ee, crosshair'sız.
Zoom shot'ta bir sıkıntı yok zaten. Hani senin bahsettiğin durum var burada tamamıyla.
Evet. Ben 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 arasındaki farkı hani bilmeyenler bayağı var belli ki.
Var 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 yani.
Bunu karıştırdıklarına göre onu anlatıyorum.
O zaman şöyle diyelim mi ekstra olarak da?
Tamam.
Aynen. Şöyle diyelim mi o zaman? Sen onu ayarlarken e, F P S manyakları e, arkadaşlarımız, daha sonra bunu iyi niyetle söylüyorum, sakın yanlış anlamayın. E, F P S'i seven ve çok fazla F P S oyunlarında müdahil olan arkadaşlarımız lütfen chat kısmında bilmeyen arkadaşlarımızı aydınlatabilir mi? Hani zoom shot'la no scope kavramını bilmeyen arkadaşlar, bu ayıp değil. Yani karıştırıyor da olabilirsiniz. Yani en başından beri o şekilde ezberlemiş ve o şekilde devam ediyor da olabilirsiniz. Ama lütfen ikisi arasındaki farkı karıştırmayalım. Çünkü yani gerçekçiliğe vurduğunuzda o tarz bir silahla, A W P dediğimiz bir silahla sen dürbünsüz hani ateş ettiğinde emin ol o dümdüz gitmeyecek mermi. O mermi ya çarpacak ya sağa gelecek ya sola gidecek ya yukarı gidecek. Onun tekme olayı, bir sürü mevzusu var yani. Hani biraz daha tamamıyla tamam bu oyun ama e, gerçekçiliğe en yakın hali olması gerekiyor. Ek olarak zaten e, bununla ilgili bir açıklama yaptık. Yine de bilen arkadaşlarımız sizlere e, daha detaylı verebilir.
Temel olarak bilmeyenler şunu baz alarak kendilerini bilgilendirmiş e, oluruz. Yani şunu baz alın. E, zoom shot'ta zoom açılır. Çok az görünse bile açılır. Zoom'u açmadan yaptığınız şey zoom shot değil.
Saniyelik bir olay olur. Saniyelik bir olay olur ama açılır.
Evet.
Yani hiç
Hiç açmadan yaptığınız şeyin ismi no scope. Onun zoom shot'la alakası yok. Evet, bu arada saatler olsun diyenlere teşekkür ederim. Ee, bıyığı kestim arkadaşlar. Biliyorsunuz keçi sakal ve bıyık benim sembolümdü ama
üzmeyin arkadaşımızı.
ya önce keçi sakal sonra bıyık gitti. Allah'ın izniyle önce keçi sakalı, önce keçi sakalı bırakacağım, ondan sonra bıyığı tekrar bırakacağım.
Ek olarak.
Görüyorum yorum, yorumlarınızı, çok sağ olun.
Ek olarak, ek olarak ve ek olarak Knight Online'dan gelen oyuncularımız Npoint çekilişimiz olacak ve siz bunları orada da kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Eğer hani ben buraya oradan geldim ama niye geldim demeyin. Yani ödülleri kazanabilirsiniz. Npoint'i orada da kullanabilirsiniz. Yani bu sizin için bir avantaj. Biliyorum belki bizi beğenmiyor olabilirsiniz.
Beni kesinlikle beğenmiyorlar şu an.
Sesimizi dinlemek istemiyor olabilirsiniz ama çekilişimize katılabilirsiniz.
Ona eminim.
Bu konuda özgürsünüz. Düşüncelerinize tabii ki saygı duyuyoruz. İsterseniz sesi kısabilirsiniz ama en yakın sürede biz oraya Tayfun'un sesini kıs diye bir özellik eklettirmeye çalışıyoruz.
<laughs> Buton var böyle basıyorsun.
Umarım yakında olur. Hani burayı da kısabilsek ama işte imkanlar arkadaşlar yani. Seni seviyoruz kardeşim.
Ya sen de yapıştır yapıştır, ondan sonra seni seviyoruz bilmem ne falan. Zaten ben burada ruhen, ruhen bir çöküş yaşamışım. Suratımdaki kıllar gitmiş. Ben lütfen benim şey, şey yapmayın benim.
Yani şimdi bak ee, şey sıkıntısı var.
Takma bıyık falan getirin bari.
Ee, istesen de istemesen de sen de farkındasın zaten. Bazen o kadar çok böyle kaptırıyorsun ki. Bu güzel bir şey ya aslında ama burada olan kişi, bak burada olan kişi için
Ben tek yayın adamıyım. Ben bak ben tek ben tek yayın adamıymışım.
Ben bunu bu iki senelik süreçte canlı yayınlarda anladım. Ben tek kişilik yayın adamıyım. Ama evdeki internetim yetersiz olduğu için.
Sen tek kişilik yayındayız. Sen aslında direkt böyle hani sahnelerde sunucular olur ya. Evet işte hoş geldiniz falan tek başına.
Değil mi? Sabaha kadar konuştum.
Ba- <laughs> Ulusa sesleniş yapsan orada ama hani salon boş falan kimse yok.
Aynen aynen. T- T R T'ye gireyim ben. T R T'de şey ana haber sunayım. Zaten iki üç saat sürüyor. iki saat sürüyor.
Harbi mantıklıymış. Oğlum o zaman olmaz, sen orada bağıramazsın.
Düşünsene şey yapacağım. Böyle ha, şey hava durumuna bağlan diyor.
Batırırsın oğlum orayı.
Hayır ben ben sunacağım. Onu da ben <laughs> sunacağım falan diye. Evet, Çankırı'da yağış var falan diye ben sunacağım onu da. Evet, gel-, yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. dört yüz elli kişiye ulaştık. Lise yıllarına göre. Şu anki yaşım kaç gösteriyor? Yapılan tek iyi yorum bu, biliyor musun?
Hayır. Senin yüzünden adam oyunu bırakacakmış.
Yapılan tek iyi yorum şu. İşte genç.
Sakalını kestin diye oyunu bırakıyorum. Bak, o kadar bozdun yani adamın psikolojisini.
Ben sakalı zaman zaman kestim. Farklı şekillere soktum da bıyığı altı yedi senedir kesmiyordum. O çok zoruma gitti ya.
Ya valla ben bir kere aynı hatayı yaptım Tayfun.
Bak altı yedi sene oldu yani.
Bak şu yüzdeki sakal hiçbir şey olmadığını düşün. on beş.
Ama sen, sen <laughs> on beş mi?
O, beni içeri almıyorlardı bazı yerlerden girerken hani
Şu, ben hadi ben on yedi on sekiz oldum şu an, hani o yorum o, oraya kadar gider de sen bayağı şunu kessen sen ana sınıfısın direkt.
çok kötü. Çok çok çok, çok sakat var.
Sen ana sınıf, <laughs> sınıfısın yani.
Çok sakat var yani gerçekten kurtaramıyoruz. Ee,
Evet, buradan, e, bıyığını sakalını kesecek, kesmeyi düşünen arkadaşlara sesleniyorum. Kesmeyin.
<laughs> ee, çok güzel yorumlar geliyor Tayfun'la alakalı. Ee, bugün biz şundan bahsettik ama e, yayını yeni açan arkadaşlarımız için tekrardan bahsedelim.
Yok on üç. <laughs>
E, bugün oyuncularımıza maç atacağız Phantomers'ta, ek olarak Npoint ödüllerimiz var ve bu Npoint'leri Knight Online'da da kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. E, ben niye buraya geldim, niye böyle bir şey oldu vesaire falan e, diyenler varsa.
Evet arkadaşlar, birazdan evet ya konuyu değiştirelim, o-, oyuna geçelim diyeceğim.
Tayfun yorumları kilitlendi. Adamı kilitlediniz artık. E, bence de.
Sürekli şey, e, benle ilgili yorum geliyor. Sizin için ne? Ha yok, izlemedik. İzlemeyi de düşünmüyoruz, ilgilenmiyoruz. Ee, sen niye sakalı kestin, bıyığı kestin? Ya tamam işte kestik. Gitti. Şu an için böyle ama biraz toparlayacağız. Hiç sıfır sakal olmuyor yani. yirmi bir yirmi iki yaşındaki halime döndüm. Hatta yirmi yaşındaki halime döndüm. Çok kötü yani. Birazdan Npoint, e, dağıtmaya başlayacağız. Bak günün en güzel yalanı geldi ya. Alaska otuz dokuz. Tayfun Çağatay Ulusoy'a benzemiş. <laughs> Harbi yakışmıştı. Çok temiz yalan söylüyorsun kardeşim. Eyvallah, sağ ol.
E, arkadaşımız
Tayfun buraya, bıyıklar havaya.
çok yeni.
Berber Metin abinin selamı varmış Tayfun.
Aleykümselam.
Evet e, arkadaşlar e, biliyorum size de güzel bir geyik çıktı aslında. E,
Bu arada Knight Online'ın Instagram'ında benim fotoğrafım var. Ee, Infosit habersizce çekti. Paylaşmış. Orada lütfen like atın arkadaşlar. Knight Online M T T Game Instagram hesabımız. Oradan benim fotoğrafıma like atın. Benim İlker'i geçmem lazım.
ben şimdi odayı kuruyorum Tayfun.
Bekliyorum. Seni beklemedeyim.
Bu arada istersen o senin like sayını dokuz dokuz yapabilirim kardeşim.
dokuz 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 dokuz. Bakayım hatta ka-, en son kaç olmuş?
Ama e, rejimiz var şimdi işin içerisinde. O yüzden pek böyle e, arada ayrım yapmak istemiyorum. Yıkım açacağım.
En son bakayım like sayım kaç olmuş? yetmiş bir olmuş. Şöyle bunu ekrana verebilir miyiz ya? Ne kadar tatlı bakmışım. Şunu bir ekrana verebilir miyiz? Sev, sev, İlker'cim. Sev, sevgili İlker.
Şu an hallediyor adam, hallediyor.
<laughs>
Sen rahat ol.
Hallediyor mu?
Bu konsept bizim için de iyi oldu. Hani oradan bakıyoruz falan.
Evet, buradan görüyorum ben şu an.
Bundan sonra Kanal D ile bağlantı da kurabilir.
Ön-, önceden görmüyorduk. Şimdi orada ama şu an var ya bak orada çok daha rahat uy-, uyur o yani. Ben sana söyleyeyim.
Nasıl bir şey? Nasıl uyuyacak yani?
<laughs> Şaka yapıyorum ben. Hani şu arkası dönük ya.
Hmm.
Evet, t-, şeyde de Instagram'da da üf tam da yaşımda mı? Evet, yaşımı belli etmişim. Ne olmuş? Başka hedef ben miyim? Yazmış. Sakalı bıyığı kesmişsin, yakışmış. Yakışmış diyenler de var. Ben anlamadım arkadaşlar ya. Bir karar verin. Ama bu fotoğrafa lütfen like atın ya. İlker'i geçeyim. Aramızda öyle karman çorman bir challenge oldu. Evet, like'lar geliyor, tamam. Hadi.
Adam reklamını yaptı yemin ediyorum. Ee, şimdi tekrardan e, devam edebiliriz arkadaşlar.
İlker de şimdi altyazı geçecek. <laughs>
Sen dua et İlker hani direkt oyunlardan notice bile geçebilir.
Ya yavaş geçsin ya. O beni, beni geçemez o. Hadi ma- o da sekiz.
Oda numarası sekiz.
Nerede sekiz? sekiz, sekiz.
Dur bir dakika, en aşağıda mı? O zaman ben onu hemen düzelteceğim. Bekle, bekle, bekle.
Yok, ben sıraladım ya, o yüzden olabilir.
Ha, bende bir sıkıntı vardı orada, onu hallediyorum. Şu an kuruyorum. Ee, rejimiz.
Ama yıkım açıyorsun yine.
Neyse şifreyi görsünler. Tayfun hızlı ol.
Şifre ne?
Şifre bir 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 beş.
Çabuk o zaman.
Dur ben halledeceğim şimdi şunu. Ee, eğlence yapalım.
Kandırdım. bir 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 dört.
Kandırdım.
Oda numarası sekiz.
Nazlı yarimi
bir bir bir. Tamam. Sıkıntı yok.
sonunda çılgın sözlerle.
Şimdi, şimdi rahat rahat ayarlayabiliriz arkadaşlar. Kaldırıyorum hatta oda şifresini.
Kaldır gitsin.
Kaldırdım.
Evet, yetmiş dört oldu.
Oda numarası sekiz. E, şifreyi kaldırdım. Eğlence maçına hepiniz katılabilirsiniz.
Like'lar geliyor bak, yetmiş dört oldu. Haydi bıyıksız Tayfun'a bir like. Bir de yorum mu geldi, ne oldu?
Evet, e, bir arkadaşımız duyuru geçmiş. Teşekkür ediyoruz adına. Arkadaşlar yayın Phantomers ama e, hediyeler hepsi için geçerli.
Evet.
Sen var ya adamsın.
Şimdi kelime belirleyelim o zaman maça başlamadan önce. Kelimemiz lütfen bıyıkla alakalı olmasın.
Tüys.
<laughs> Al işte. <laughs> Bıyıkla alakalı olmasın.
Bıyıklı de değil mi? Oğlum öyle demeyeceksin.
Ne yapalım?
Parlak olsun.
Parlak. O da olmasın.
Niye ya? Niye alındı ki şimdi?
Aa, olmasın ya, olmasın.
Pa- Işıklardan dolayı diyorum ben.
Neden kılla alakalı bir şey oldu? Neden bıyıkla alakalı oluyor ya?
Ne, ne, ne alaka şimdi? Nur olsun.
Arkadaşlar size soracağım. Zoom shot düzelsin diyen arkadaşlar az önce açıkladık.
Az önce açıklamasını yaptık. Lütfen e, F P S müdavimleri bir açıklama e, yapabilir mi arkadaşlar? Zoom shot'la no scope arasında.
Zoom shot zaten düzgün. Ee, zoom açmadan yaptığınız şey zoom shot değil. En temiz olarak böyle anlatalım. Google'a yazın zoom shot diye, zaten ne olduğu çıkar. Tayfun cillop gibi olmuşsun canım benim. Şeftali olsun demiş. Kaytan bıyık. Parlak Tayfun olsun. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Ben biliydim başıma bunun geleceğini. Sen iki sene boyunca her hafta yayın açık. Bıyık sakal tam teçhizat. Sonra iki sene sonra canlı yayında bıyıkla sakal da yok.
Ama
Başıma bunun geleceği belliydi. Şimdi ben biliyordum bunu.
biliyordum böyle olacağını dedi adam resmen.
Bil, biliydim böyle olacağını.
Ey ey.
Bu arada hala kelimeyi bulamadık. Sinek kaydı.
Onu bekliyorum. Oyunu başlatacağım.
Evet ama kelime yani buradan gelen her şey benim bıyığımla ilgili.
Endpoint olsun. End, endpoint olsun.
Düz yapalım o zaman ya, aynen. Arkadaşlar kelimemiz küçük harflerle endpoint. <laughs> Tayfun kime seslendirme yapıyor dedi ya. <laughs> Çok iyi abi.
Bas hadi.
O zaman giriyorum. Hazırım. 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 Bıyı-, bıyıksız Tayfun Phantomers'ı coşturuyor.
Hoppa.
He- Hashtag'imiz bu.
Oo, çılgınsın dostum. Ey yavrum ey. Endpoint yazabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Endpoint hepsine geçerli. Bilginiz olsun.
Küçük harflerle olacak. Başına sonuna da herhangi bir şey eklememeniz lazım. For your information. Evet. Son bir kişilik yer var. Orası da dolacak mı? Onu bekliyoruz. Kesin biz şimdi ayrı takımlarda oluruz ha.
Vallahi takım dengeleme var ama.
Ben işte o yüzden diyorum. Aynı olursak kaybedeceğiz. Ben sana söyleyeyim. Büyük ihtimal.
Hı.
Ayrı olduk değil mi? Yo. Ne oldu? Heh, ayrı olmuşuz. Bir an bir an seni göremedim ya.
Sen karşı, karşı takımdasın Tayfun.
İsmini aradım da göremedim.
Uzaklarda arama.
Çünkü sen içimdesin. Taht kurmuşsun kalbime. Allah belanı vermesin.
Öyle şarkı söyleyen sen misin?
<laughs> Ağzıma attı resmen.
Ya.
Resmen ağzıma attı bombayı. Puh. Oraya bomba mı atılır?
Yani oraya bomba mı atılır hiç? Adam haklı.
Seni seni gidi saklambaççı. E, gel buraya gel. Gel buraya gel. Kaçma, nereye kaçtın?
Neredesin Tayfun?
Nereye kaçtın?
Seni arıyorum.
Ya sen ne rezil bir insansın ya. Oha ya. Yalnız.
Oğlum seni ararken ben başka adamları vurdum.
Ya bir yürü git Allah'ını seviyorsan ya. Ben hemen, hemen senin yanına gel.
Ya ha ha.
Kaçmışsın ya.
Ya ne kadar bahane buluyorsun be Tayfun.
Bayağı kaçmışsın.
Ne kaçması oğlum?
Kaçmışsın.
Biz B'yi aldık, şu an A'ya gidiyoruz yani. Bir de kaçmışsın diyorsun.
Sorun değil, gelin. Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var kardeş.
Vallahi biz gideriz ama İçerideyim.
İçeride misin Anıl?
İçeride mi?
<laughs> İçeride mi?
Çıksana oradan. Az ileri zıplama zıplama gel. Oo.
Ya bir git ya.
<laughs>
Bir git ya. Bir git birader. Dün de zaten bir kardeşimizle bir oyun oynadık. Orada da fena trollendim.
Tokat yedim.
Yok, orada ben yenerdim. Trolledi beni.
Kabul et.
Yok vallahi trolledi.
Hep öyle diyorlar.
Yoksa yenerdim. Ya bir gidin ya. Abi bir gidin ya. Vallahi dalacağım şimdi ha.
Ayağın kaydı değil mi?
Sen dua et. Ayağım kaydı da düştü. Ben böyle rezillik görmedim ya.
Sen hayırdır duvar atıyorsun bana?
Bana yıkım oynatıyorsunuz sonra sonra bak işte ya.
Hayırdır ya?
Sonra Tayfun niye bağırıyor? Bana yıkım oynatıyorsunuz.
Bak ya, duvar atmaya çalışıyor ya.
Sinirleniyorum yıkımda ya. Yapmayın kardeşim, Allah Allah.
Niye sinirleniyorsun kardeşim?
Bak bak bak. Ya bizim takım nerede? Allah'ını seviyor. Allah'ın kitabını seviyorsan bizim takım nerede?
Desteğe gelin. Vay arkadaş, öldürdü adam.
Son saniye geleceksiniz yani. Son saniye. Al bitti zaten. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Çok hızlı bitti be.
Ben böyle bir şey görmedim.
Vallahi çok hızlı bitti.
Ben de öyle oynayacağım. Hiç gitmeyeceğim şeylere. Ben de öyle oynayacağım. Yemin ediyorum sinirlene sinirlene yaşlılıktan öleceğim ya. Bu yaşta saçım beyazladı.
Oo.
Hep yıkım modu oynamaktan.
Baksana adamın sakalları dökülmüş.
Yıkım oynuyorsanız arkadaşlar. Ya bir vurayım ya, bir vurayım ya. Allah Allah, benim benim sensitivim mi bozuk anlamadım ki.
Bir dokunayım, bir dok. Bir oynayayım bırakın.
Vallahi aya, ayarım mı bozuk, neyim bozuk, bir sıkıntı var bende, anlamadım bir türlü.
Vallahi bir şeyler bozuk Tayfun da. Oha, yetmiş iki vurdum adama. Nasıl ölmezsin sen ya? Uf. Böyle bir headshot yok ya.
Allah'ım ya. Bu nasıl bir hız ya?
Allahu Ekber. Ah kaçtım vallahi kaçtım.
Vermeyin beyler, B'yi vermeyin. Hadi canım. on tane bomba geldi. Vermeyin bey. Aa. Ne? Deaktif mi? Kim etti ya deaktif?
Ya duvar nasıl duvardan vurdum ama? Çat çut çat.
Hayır, ben orada ölmeye bakmıyordum.
Ya ya Tayfun.
Deaktif deaktif oldum oldu, ona şaşırdım.
Bombayı öldük sana derken ya. Vallahi adamı böyle duvardan alırlar bak. Hiç.
Ya oraya koştuğumu gördün zaten. Neyin artistliğini yapıyorsun sen? Zaten oraya koştuğumu gördün.
Sonuç olarak siz nasıl düzene kuruyorsunuz oraya?
Sonuç olarak
Hayırdır yani?
kurarız.
Biz varken siz kim?
Görevimiz düzenek kurmak.
Allah Allah.
Biz her boş zamanımızda hep düzenek kurarız yani. Beyler kuruyorsunuz tamam da de deaktif ettiriyorsunuz.
Ah be.
Oluyor mu yani?
Tayfun neden hep yeniliyorsun?
Hep yenilmiyorum. Kim demiş hep yeniliyorum diye?
O it arkamızdan geliyor beyler, arkamızdan geliyor. Hop. Gitti vallahi gitti.
O gün. Oh yeah. Allah'ım kaç. Ya bir git Allah'ını seviyorsan. Ya baba gelin A'ya.
Aldım ama bombaya da öldüm yani. Öyle bir durum var.
Bak deaktif edecek yine ya. Ha uğraşıyoruz uğraşıyoruz. Deaktif ediyorlar ya.
Hayda. Yalnız B'ye de kurdular beyler. A'yı alırken B'yi unutmayın.
Ya bomba attım ama yok. E, deak deaktif edecek onu ya.
Çözün çözün çözün. Çözün kardeşim çözün.
Onu çözdü çözdü.
Çözsene be. Ah be.
Çözemedi mi?
Ah be.
Vallahi çözemedi. Oha, inanılır gibi değil.
Vallahi çözemedik. Neyse B'yi deaktif ettik.
Orada on beş kişi vardı sizden. Nasıl onu çözemediniz?
Bombalar geldi.
Ya. Bombalar şelale. Beyler B'yi kim deaktif etti ya? B'ye ne oldu? Hadi canım.
This is real.
Şov denemiş orada adam.
Kim kime? Neyse. Evet. Müfettiş Gadget'a dönmüşsün. Bence en geçerli yorum bu oldu.
Ha, Teenage Mutant Ninja Turtles. Splinter oldum. Splinter usta.
Vallahi bro, Teenage kısmına katılıyorum ama.
Splinter neydi o şarkısı?
In a heroes, in a half shell, in the green.
Biraz daha sen arabesk şeyini söyledin galiba.
In the green. Oo, pusmuş ya. Böyle çirkef takım olmaz.
Oy, nasıl kaçırdık biz onu be?
Full full pusu, full pusu. Artık base'i bombalıyorlar. Ayıptır çocuklar. Ya bir gel sen de Allah'ım ya Rabbim. Geçmiş oraya, oradan bizi şey yapıyor ya. Yedi net çatı.
Oradan şey yapmayın Tayfun'a. Mouse kırıyor orada bak. Hep şirkete zarar ya. Allah Allah.
İyice sinirlendim ya. Yine sinirlendim. Yine
Vallahi indirdim.
antidepresan kullanacağım. Sırf bu modu oynayabilmek için. Nereden vuruyorsun kardeşim? Önünde adam var, git onu vursana ya.
Yani git onu vur.
Gelmiş hala beni vurmaya çalışıyor. Kaldı yirmi yedi saniye. Biz hala bir şey kuramadık oraya.
Vallahi ben her ne kadar kötü oynasam da takımım gerçekten götürdü yani. Gel Tayfun, seni bekliyorum. Hop.
Allah'ım ya, ben atacaktım.
Gel gelişini attım ama neyse, hasarı <laughs> ben verdim, devamını tamamladılar.
Hayır, seninki gelmedi bile.
Nasıl gelmedi ya?
Yok be, gelmedi, adam çat.
Kafana attım. Adam demek ki resmen bombadan daha hızlı vurmuş.
Adam çat indirdi ya.
Havadayken almış herif.
Ya nereye atıyorsunuz o bombaları ya Allah aşkına?
Geçen yine biz galibiyet alıyoruz. Hani
Ay ay. Red Bull versene.
iyi gelir, iyi gelir.
Red Bull ver.
Ya yeter, zararlı, sağlığa da zararlı.
Red Bull ver ya.
İçtin zaten, fazlası zararlı bak.
Ya bir Red Bull ver ya. Sırf yakınsın diye senden istiyorum.
Ben öyle
Şimdi kalkıp canlı yayında aldırtma bana.
alma. Ben seni düşünüyorum kardeşim.
Bunda yüzde kaç şeker var acaba?
Çok.
Bakalım şimdi, çok diyorsun da ben sana güvenmiyorum. on bir gram. on bir gram şeker var. Bir şey yok ki çok fazla.
Ha ha.
Bir kaşık pilav yani şu. Yanlış mıyım? Red Bull'u öveyim de biraz.
Rejimiz geldi. Yemin ediyorum herhalde Red Bull verecek adama. Yok artık.
Yo, vereceğini hiç sanmıyorum.
Ya kendi yok artık. Geldi buraya kadar Red Bull verdi adama, gitti.
Vay be.
Ben böyle hizmet görmedim arkadaşlar.
Ben... Bir saniye. Ha, tamam. Allah'ım çok daha...
Ben böyle
Şöyle S S'imi alsanıza. Red Bull'a gönderelim.
ben böyle bir şey görmedim.
Allah rızası için bu çocuğa bıyık sponsoru olun diye.
Gerçekten böyle bir şey görmedim. Yani geldi adam.
O kendine alacaktı işte ve kıramadı, bana da getirdi.
Evet.
Evet, yeni bir oda kuracağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, birazdan
Dilim damağım kurumuş. <clears throat> Çekiliş yapalım ya. Bu arada like sayısına bir bakayım. Arkadaşlar ama hala düşüyoruz ya. Hala yetmiş yedi like'ta kalmışız. Şu benim, benim ekranı verebiliyor muyuz ya? Benim ekranı bir versene ya. yetmiş yedi like'ta kalmışız. Ben böyle şey, böyle bir, böyle bir şey kabul etmiyorum. Arkadaşlar bakın yetmiş yedide kalmışız. İlker'in fotoğrafı yüz kırk dört beğenme. Yani daha yarısı bile değiliz ya. Hadi yarısıyız, tamam. Daha yarısıyız yani. Şu yüz kırk dördü geçmemiz lazım. Lütfen destek olunuz. Bakın Knight Online Entity Game. Ee, Instagram hesabımızın adı. Bu Knight hesabımız. Phantomers T R'de e, Phantomers'ın Instagram hesabı. Bunlara takip edebilirsiniz. Ee, takip ettikten sonra lütfen şuradan şu fotoğrafa bir like atın ya. Herkesin akıllı telefonu var arkadaşlar. Birbirimizi kandırmıyoruz lütfen. Çekilişi yapıyorum o zaman ben.
yap, ben odayı kurdum. Bekliyorum şu an. Gönder gelsin.
Saymanı bekliyorum ama.
üç
Hem senin saymanı hem de heh, tamam, ekrana geldi.
iki bir.
Gönderdim. iki yüz yetmiş dört kişi arasından İsmail Beyaz ilk dört yüz Npoint'i kazandı.
İsmail Beyaz.
Tebrik ediyoruz. Bir tane daha göndereyim.
Bir tane daha.
Bir tane daha göndereyim.
üç iki bir ve kazanan oyuncumuz.
Anıl, e, ya Anıl'dır herhalde. A N L H C L diye düşünüyorum.
Tebrikler.
Bu arkadaşımız da dört yüz Npoint kazandı. İki tane daha var. E, katılmaya devam edin.
Diğer maçtan sonra yapalım.
Evet, küçük harflerle Npoint yazıp katılabilirsiniz arkadaşlar. Maç boyunca, sonrasında çekilişe geçeceğiz. seksen beş oldu. Kralsınız. Like'lar artıyor. Yorum da gelmiş. Bakalım ne? Allah oldu mu geçeceğiz diyor. <laughs> Yahşi olmuşsan demiş. Teşekkür nasıl ediliyordu ya?
Yalnız rejinin görüntüye bakıyorum da adam çok rahat ya.
Azerice'de.
Ve yüz kırk beş.
Adam, adam, adam rahat değil.
Aa, akmış.
Adamın suratındaki ifadeye bakar mısın?
Akmış. Adam akmış.
Şu ifadeye bakar mısın? Allah aşkına.
Oraya bir şey, Thug Life gözü eksik bro.
Bu, bu nedir ya? Bu nasıl bir...
Ben anlamam.
İlker, bu nasıl bir surat ya? <laughs> Sen burada ne amaçla böyle baktın ya? Haberin yoktu değil mi? Beni de öyle çektiler. O yüzden böyle muşmula gibi çıktım.
<laughs>
Neyse.
Ey yavrum.
İki muşmulayı ya- savaştırıyoruz <laughs> arkadaşlar.
Bak orada en güzel benim mesela şey var. Elim. Tayfun çekti. Gayet güzel yani.
Elin mi?
Aşağıda.
Hani nerede?
Ha, yukarıda bak. Yukarıda yukarıda. Heh. Onu, bak tam ortada.
Ha evet, bu
Kaç be? iki yüz kırk. Ya adamsınız siz.
şu, şu an e, ekranda göremediğiniz <laughs> fotoğraf. Ha şu. Şu.
Tanıştırayım arkadaşlar, o bu oluyor bak.
Evet, bunlar e, Anıl'ın elleri. Anıl'ın masası burası. Figür dolu. Pa- bütün parasını, çoluğuna çocuğunun rızkını.
Ya bak şimdi anime ve manga
Buradan buradan eşine sesleniyorum. Al gör, masasını gör.
bir şey demiyorum.